Romanya'da bin dokuz yüz seksen dokuz devriminden bu yanaki en büyük protesto gösterileri gerçekleşiyor. Hükümetin binlerce kişinin affını ve ceza kanununda bazı değişiklikleri öngören tasarısını meclisin onaylamasının ardından ülke çapında yüz elli bini aşkın kişi sokaklara döküldü.
It's an incredible manifestation of disappointment from these people who feel that they've been cheated, that they, they've been deceived by the government.
Bu, kandırıldıklarını hisseden insanların hayal kırıklıklarını gösteren inanılmaz bir eylem. Bu insanlar hükümet tarafından aldatıldı. Bu sosyalist hükümet sadece bir ay önce göreve geldi ve bir ay içerisinde devrimden bu yana görülmemiş şekilde yüz bin kişiyi sokağa dökmeyi başardılar.
This socialist government came to power only one month ago, and in one month managed to one hundred thousand people, unprecedented since the revolution, on the streets against it.
Bu değişikliklerin yolsuzlukla mücadeleyi engelleyeceğini savunan eylemcilerden kimileri hükümeti istifaya çağırıyor.
Je n'ai
Bunun mümkün olabileceğini asla düşünmezdim. Her zaman tüm bunların arkasında bir mantık olduğunu, iyi yöne, geçerli bir hukuka doğru bir gidiş olduğunu düşündüm. Ancak olanları görünce yanıldığımı anladım.
Je me suis trompé.
Kimi göstericilerse hükümetin görevinde kalarak verdiği sözleri tutmasını istiyor. Biz hükümetin istifa etmesini istemiyoruz. Çünkü onlar seçmenlerine birçok söz verdi ve iddialı vaatlerde bulundu. Biz de bunların gerçekleştiğini görmek istiyoruz.
And uh, we would like to see that.
Acil kararnamelerle yürürlüğe giren yasa kapsamında beş yıldan az hapis cezası kalan mahkumlara af çıkartılırken, yolsuzluk ve yetkiyi kötüye kullanmaktan suçlanan birçok politikacı ve bürokrata da af geliyor.